Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeni Kamuran Taşdemir. Bu sene 21 Adım Akademi ailesinde ben de varım. Bu sene tarih derslerini YKS noktasında beraber yürüteceğiz. Size biraz tarih YKS'deki öneminden bahsetmek istiyorum kısaca dilim döndüğünce. Tarih kısmında biliyorsunuz ki TYT kısmında 5 soru geliyor. AYT kısmında işte sosyal bilgiler 1 kısmında 10, 2 kısmında da 10 soru geliyor. Genelde eşit ağırlık kısmında TYT 5 ve sosyal bilgiler 1 kısmındaki sorular çözülüyor. Zorluk derecesi bazen gerçekten de çeşitlenebiliyor. Çok yoğun karışık sorular gelmese de yine de bilgi ağırlıklı soruların geldiğini ne yapabiliyoruz? Burada görebiliyoruz. Bu anlamda bir çalışma yapıp konuları böyle bir öğrenip ondan sonra üzerine bol soru çözdüğünüzde göreceksiniz ki yani birçok derse göre çok daha rahat çözebildiğinizi ama konu çalışmadığınızda ve bilgi eksikliğinizin çok olduğu bir durum söz konusu olduğunda biraz daha zorlandığınızı göreceksiniz. Biz de burada şöyle yapacağız. Konuları anlatacağız. Konular üzerinden tekrarlarımızı yapacağız. Onun üzerinden buna yönelik soru çözümleri ve akabininde de yine çıkmış sorularla ya da çıkmış soru benzeri hazırladığımız sorularla süreci çok daha verimli, çok daha istikrarlı ve çok daha size faydalı şekilde ilerleteceğiz. Burada ben umutluyum. İnşallah sizden de aynı umudu ve performansı gördüğümüz zaman bu yolda beraber istediğiniz üniversiteye gidecek, istediğiniz bölüme gidecek şekilde yol arkadaşlığı yapacağız. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. İnşallah en yakın zamanda sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.